Merhabalar arkadaşlar, Nevin'in mutfağına hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ben vanilyalı dondurma çekmiştim, çektirmiş çekmiştim, atmıştım size. Ee, kakaolu yaptım, limonlu yapacağımı da söylemiştim. Şöyle gördüğünüz gibi yarım çay bardağı limonu sıktım, hazırladım. Yine bir su bardağı soğuk sütüm var. Bir paket krem şantim. Bu öncelikle sütümle krem şantimi güzelce çırpacağım arkadaşlar. Ee, bunları çırptıktan sonra dinlenmeye alacağım. Dolaba koyacağım. O arada bir yumurta, yine bir yumurta. Ee, toz şeker yerine pudra şekeri koyacağım. Yarım çay bardağı pudra şekeri koyacağım yumurtanın üstüne. Ee, aslında ben şeker bir yemek kaşığı koyuyorum. Çünkü çok tatlı oluyor. Krem şanti tatlı olduğu için. Ama limon katacağım için e, limon ister istemez biraz ekşi yapabilir. O yüzden yarım e, bu sefer şeker kullanmayacağım. E, pudra şekeri kullanacağım. Yani toz şeker kullanmayacağım. Pudra şekeri kullanacağım arkadaşlar. Güzelce yumurtayla çırpacağım. Ve içine bir çay kaşığı zerdeçal katacağım. Bu e, zerdeçal katma sebebim e, renginin çok sarı güzel olması için. Bir de çok faydalı bir şey zerdeçal arkadaşlar. Ama istemezseniz, koymak istemiyorsanız koymayabilirsiniz. Ama ben zerdeçalı çok yakıştırıyorum. Çok da seviyorum. Hatta çorbalarıma da katıyorum. Özellikle zerdeçalı e, mercimek çorbama da mutlaka kullanıyorum arkadaşlar. Krem şantimi güzelce çırptım. Hazırladım arkadaşlar. Bakın. Şimdi bunu dolabıma alacağım dinlenmeye. Bu arada yumurtalarımı e, ve zerdeçalımı, pudra şekerimi bir güzel ve limon, limon suyumu bir güzel çırpacağım arkadaşlar. Çıka, e, çırparken göstermiyorum, mikserin çok sesi çıktığı için. E, zaten çırpma olayını kendiniz de biliyorsunuz. Şimdi bu tabağıma alacağım ve onları da çırpacağım. Bunu dinlenmeye alıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi limonumu da hazırladım. Limonlu yumurtamı güzel çırptım. Yalnız az önce söylemeyi unuttum ben size. Şimdi krem şantimi de getirdim. E, bir paket buna koymuştum. Bir paket de buna krem şanti koydum. Çünkü yarım çay bardağı buna limon kattık. Limon suyu biliyorsunuz. E, ister istemez tabii ki e, krem şantimi sulandırabilirdi. Buna da kattım. Kıvamı ortam olsun diye. Şimdi şahane, bunu da çırptım. Şimdi bunların ikisini birleştirip komple çırpılacak ve ondan sonra da saklama kabıma koyacağım arkadaşlar ve dondurucuma koyacağım.
E, ancak size yarın gösterebilirim. Bir gün beklemesi gerekiyor dondurucumda. O zaman tam dondurma olacak arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle şunu söylemek istiyorum. E, böyle hani, e, hani buzlanma kesinlikle olmuyor. Deneyin gerçekten, kesinlikle bir buzlanma olmuyor. E, bir sefer bundan yaptım, yedik. E, vanilyadan yapıyorum zaten ara ara, kakaoludan çok güzel oldu. Asla kesinlikle buzlanma olmuyor. Hatta dün kayısıdan da denedim. O kadar güzel oldu ki bugün yedik. Çok şahane oldu arkadaşlar. Artık dondurmalarımı evde kendim yapıyorum. Evet arkadaşlar, güzel, şahane, güzelce birbirine katarak bunları da çırptım. Ee, yani toplam inanın şu, e, ama çırpma işlemleriyle falan bir on dakikayı geçiyor. Yani on dakikada yapabileceğiniz çok rahat bir dondurma. Şimdi bunu saklama kabıma aldım. Kapağını bir güzel kapatacağım. Ve ondan sonra dondurucuma alacağım. Ondan sonra da yarına kadar bekleyeceğiz. Yarın sonucunu beraber göreceğiz arkadaşlar. Çok da güzel dondurmam olacak. Ee, sizlere de tavsiye ederim. Limonlu, ta, e, limonlu bir dondurmamız oldu arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel dondurmalarım harika oldu. Limonlu dondurmalarımın görüntüsüne bakın. Kesinlikle ve kesinlikle karlanma yok. Çok lezzetli. Ee, benim çocuklarım öyle her dondurmayı beğenmez. Yani şu an marka ismi söylemek istemiyorum. Ondan alıp yiyorlardı. Ama gerçekten anne aynı tatta daha da güzel dediler benim yaptığım bu dondurmalar için. Vallahi inanın her gün bir şey yapıyorum yani ve her gün bir tane tüketiyorlar. E, her türlü yani vanilyalısı, don, e, limonlusu, meyvelisi. Şimdi muzlu bile yapacağım ara ara. Değişik değişik yapacağım. Kremalı yaptım. Harika oldu arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Nevin'in mutfağından bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Dondurma yapmayı unutmayın.